Sayıştay'ımızın değerli başkan ve mensupları, kıymetli misafirler, sizleri en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Sayıştay'ımızın yüz altmış üçüncü kuruluş yıl dönümü münasebetiyle bir kez daha sizlerle bir arada olmanın bahtiyarlığını yaşıyorum. Sayıştay Başkanlığımızın yüz altmış üçüncü yaşının Sayıştay ailesi için, ülkemiz ve milletimiz için hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Bu kıymetli buluşmaya vesile olan Sayıştay Başkanımız Metin Yener'e ve çalışma arkadaşlarına teşekkür ediyor, başarılarının devamını diliyorum. bin sekiz yüz altmış ikide Divan-ı Muhasebat adıyla ihdas edilen Sayıştay, tam yüz altmış üç yıldır ülkemizin en kritik kurumlarından biri olarak görev yapıyor. Başkanlığımız köklü mazisi, nitelikli personeli ve elbette güçlü kurumsal kapasitesiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi adına üstlendiği denetim ve yargı görevlerini başarıyla yerine getiriyor. Bu vesileyle Sayıştay Başkanımız Metin Yener başta olmak üzere Sayıştay camiamızın özveriyle çalışan tüm mensuplarını şahsım ve milletim adına canı gönülden tebrik ediyorum. Ahmet Vefik Paşa'dan bugüne Sayıştay bünyesinde vazife üstlenen fakat artık aramızda olmayan Sayıştay mensuplarına Cenab-ı Allah'tan rahmet niyaz ediyorum. Görev sürelerini başarıyla hitama erdiren, bilgi ve tecrübeleriyle bu saygın kuruma değer katan tüm Sayıştay mensuplarına şükranlarımı sunuyorum. Halihazırda yüksek bir mesuliyet şuuruyla vazifelerini sürdüren Sayıştay ailemizin tüm fertlerine Rabbimden muvaffakiyetler diliyorum. Değerli misafirler, devletin öncelikli görevi vatandaşına hizmettir. Millete hizmetin en önemli şartları adalet, emniyet ve güvenliğin tüm ülke satında sağlanmasıdır. Bu üç yükümlülüğün layıkı veçiyle ifası devlet olmanın gereğidir. Bu hizmetlerin sunulması kadar kaynakların etkin ve verimli kullanılması da aynı derecede önemlidir.
Kamu hizmetlerinin bir hakkın icra edilmesinde iki kritik kavram, mali yönetim ve denetim hayati rol oynamaktadır. Şunu bir defa açık ve net söylemek durumundayım. Zayıf, sağlıksız ve kontrolsüz bir bütçe yönetimi hem devlet hem de millet için ciddi bir varoluş tehdidi oluşturur. Bu tehditlerin bertaraf edilmesi hem denetim hem de yargı boyutlarıyla güçlü bir kamu mali sisteminin hayata geçirilmesiyle mümkündür. Sayıştay Başkanlığımız işte bu denli mühim bir vazifeyi tam yüz altmış üç yıldır alnının akıyla yerine getirmektedir. Yargı yetkisiyle mücehhez olan Sayıştay, devletin gelir, gider ve mallarını Türkiye Büyük Millet Meclisi adına denetlemekte, şeffaf, hesap verebilir ve güven duyulan bir kamu yönetiminin tesisine önemli katkılar sunmaktadır. Devlet hazinesinin yani Beytülmal'in müdafaa edilmesi bu yönüyle milletimiz adına Sayıştay'ın uhdesindedir. Beytülmal'de tüyü bitmemiş yetimin, her bir kardeşimizin, seksen altı milyon vatandaşımızın tamamının hakkı ve payı vardır. Şu hususu da özellikle ifade etmek isterim. Bizim inancımızda emanete sadakatsizlik ihanetle eşdeğerdedir. Bilhassa kamu malına el uzatmak, kul hakkına girmek en büyük günahlardan biridir. Kamu malının tasarrufu işte bu kadar hassas, bu kadar ihtimam gerektiren ince bir meseledir. Nitekim ecdadımız da bu konuda daima titiz ve müteyakkız olmuştur. Burada Büyük Sultan Yavuz Sultan Selim Han'a atfedilen şu ibret verici anekdotu sizlerle ve ekranları başında bizleri izleyen vatandaşlarımla paylaşmak istiyorum. Değerli arkadaşlar, sadece sekiz yıl padişahlık yapmasına rağmen devletin sınırlarını tam iki buçuk kat büyüten ve adını tarihimize altın harflerle yazdıran Sultan Selim Han, Mısır seferine çıkarken orduyu Hümayun'u Gebze yakınlarından geçiriyordu.
Bu bölgenin geniş bir bölümü ise sağlı sollu uzanan bağ ve bahçelerden müteşekkildi. Ordu hareket halindeyken Yavuz Sultan Selim'in aklına birden acaba askerlerim sahibinden izinsiz üzüm veya elma koparıp yediler mi sorusu gelir. Hemen Yeniçeri ağasını huzuruna çağırtır ve ona şu emri verir. Fermanımdır, bütün askerlerin heybeleri yoklansın, heybesinde bir elma veya üzüm salkımı çıkan asker derhal huzuruma getirilsin. Bu emir üzerine heybeler araştırılır. Tek bir salkımın bile bulunmadığı Yavuz Sultan Selim Han'a arz edilir. Bu haber üzerine o büyük padişah ellerini açıp şu duayı eder. Ya Rabbi, sana sonsuz hamdü senalar olsun. Bana haram yemeyen bir ordu ihsan eyledin. Ve akabinde Yeniçeri ağasına dönüp şöyle der. Şayet askerlerim izinsiz meyve koparmış olsalardı Mısır seferinden vazgeçerdim. Çünkü haram yiyen bir ordu ile beldelerin fethi mümkün olmaz. Evet, Yavuz Sultan Selim'e doğunun kapılarını açan, onu hilafet tahtının sultanı yapan, tabandan zirveye uzanan işte bu hassasiyettir. Bu rikkat, bu ölçü tarihte olduğu gibi bugün de tüm yöneticilerimiz, tüm kamu görevlilerimiz için rehber niteliğinde olmalıdır. Amir ya da memur fark etmeksizin harcama yetkisine sahip her bir kamu çalışanı bu titizlikle hareket etmelidir. Görevi, ünvanı, konumu ne olursa olsun, kamu malının dikkatsiz, ölçüsüz, usulsüz ya da savurgan bir şekilde kullanılması, beytülmalin istismar edilmesi bizim için asla kabul edilemez. Gerek merkezi idarede, gerekse yerel yönetimlerde kaynakların ekonomik, verimli, amacına uygun ve etkin kullanılması, kamu kaynaklarından azami faydanın üretilmesi temel önceliğimizdir. Bu konuda kimsenin gözünün yaşına bakmayacağımızı, milletimizin hiçbir ferdinin hakkını yedirmeyeceğimizi her fırsatta vurguluyoruz. Sayıştay mensuplarımızdan da görev, yetki ve sorumlulukları dahilinde bu önemli vazifeyi itinayla yerine getirmelerini bekliyoruz. Şu hususun da altını çizmekte fayda görüyorum. Türkiye bir hukuk devletidir. Türkiye'de hiç kimse hukukun üstünde ya da kapsama alanı dışında değildir. İster atanmış, ister seçilmiş olsun, kamu görevi ifa eden herkes milletin emanetine sahip çıkmakla mükelleftir. İş, eylem ve harcamalarda şayet bir hukuksuzluk, usulsüzlük varsa bunun da hesabının önce yargıya, sonra millete verilmesi gerekir. Şurası bir gerçek ki çiğ süt içmeyenin karnı da başı da ağrımaz. Her ne kadar kimileri rahatsız olsa da son dönemde yürütülen tahkikatları bu bakımdan gayet olumlu karşılıyoruz. Türkiye'yi safrasındaki taşlardan kurtaracak her adımın kazananı ülkemiz, milletimiz ve şüphesiz demokrasimiz olacaktır. Anayasamızın sunduğu imkanlar, yetkiler ve yükümlülükler çerçevesinde biz de bu yönde atılan her türlü müsbet adımı desteklemeyi sürdüreceğiz. Kıymetli misafirler, vatandaşlarımızın huzur ve refahını artırmaya odaklanmış bir kamu yönetimi, güçlü Türkiye'nin olmazsa olmazıdır. Özellikle kamu mali yönetim sistemimizin verimli bir şekilde çalışması, Sayıştay'ımızın denetim faaliyetleriyle doğrudan bağlantılıdır. Bu anlayışla son yirmi üç yılda yaptığımız düzenlemelerle Sayıştay'ın yetki ve denetim alanını daha da genişlettik. iki bin on yılında çıkardığımız altı bin seksen beş sayılı Sayıştay Kanunu ile kamu iktisadi teşebbüsleri ve belediye şirketleri de dahil kamu kaynağı kullanan tüm kurumları Sayıştay'ın denetim kapsamına aldık. Bu kanun aynı zamanda hem kamu harcamaları hem de devlet mallarının denetlenmesi ve kayıt altına alınmasında en önemli reformlardan biri oldu.
Az önce Sayın Başkan da konuşmalarında ifade etti. Sayıştay Başkanlığımız yapay zeka da dahil olmak üzere denetim süreçlerinin dijital dönüşümü noktasında önemli bir çaba sarf ediyor. İş ve işlemlerin daha hızlı ve etkili yapılmasını sağlayacak yapay zeka destekli denetim programının test aşamasına gelmiş olması takdire şayandır. Aynı şekilde Sayıştay Başkanlığımızın Balkanlardan Türk dünyasına, Avrupa ve Afrika'dan Asya'nın en uzak noktalarına, farklı ülkelerdeki yüksek denetim kurumlarına sunduğu katkıları çok değerli buluyor. Bilgi ve tecrübe paylaşımını artıran, kurumsal kapasiteyi karşılıklı olarak yükselten bu işbirliklerini memnuniyetle takip ediyorum. Bu vesileyle Sayıştay Başkanımızın nezdinde Sayıştay ailemizin tüm fertlerini ayrı ayrı tebrik ediyor. Rabbim başarılarını daim etsin diyorum. Bu düşüncelerle Sayıştay'ımızın yüz altmış üçüncü kuruluş yıl dönümünün ülkemiz ve milletimiz için bir kez daha hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Sayıştay Başkanlığımızın değerli üyelerine, mensuplarına ve tüm çalışanlarına gayretlerinden, hizmetlerinden, özveriyle yerine getirdikleri görevlerinden ötürü teşekkür ediyorum. Programı teşrif eden her bir misafirimize şükranlarımı sunuyorum. Sizleri bir kez daha muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun, kalın sağlıcakla.
Efendim bizler de hitapları için Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkürlerimizi ve saygılarımızı arz ediyoruz ve Zatı Devletleri'nin yüksek müsaadeleriyle bir müddet daha sahnede misafir etmek isteriz. Gün anısına hediye takdimimiz için efendim gün anısına hediyelerini takdim etmek üzere bir kez daha Sayıştay Başkanım Sayın Metin Yener'i alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz. Buyursunlar lütfen. Efendim bu hediyemiz Muharrem Gökşen tarafından yapılmış hat tablomuz Fetih Suresinin ilk ayeti şu anda Sayıştay Başkanımız tarafından Sayın Cumhurbaşkanımıza takdim ediliyor. Çok teşekkür ediyoruz. Efendim böylelikle programımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Teşrifleriyle programımızı, katılımlarıyla bizleri onurlandıran Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkürlerimizi sunuyor ve Zatı Devletlerini saygılarımızla ve kuvvetli alkışlarımızla uğurluyoruz.